Ya iyi de bu şimdi Perize'nin annesi kötü.
Gezmediğiniz yer kalmış kalmamış olsaydı vermez.
E senin annen çok mu iyi? Hadi.
Benim annem de aynı. Onlar her ikisi de akraba.
E,
E, torundular, şey, dayı torunlarıdırlar. Benim annem yaşıyor.
e işte.
Bak annem yaşıyor ama annemin ayağının altını öperim.
Tamam. O çok mu iyi? Niye vermişler? Yani bebeği, bebeği tren garına bırakmak ne demek yani?
Ama Pervin Hanım bak
Ha.
Sor ablana, sor ablana, Gülay ablana sor ki de ki kaç kere sizin kapıya geldi istedi çocuğu.
annesi bana çok... Tamam, tamam doğrudur.
Neden söylemediler size?
Bak, bak ona itirazım yok.
Ha? İtirazım yok hiç.
Gülay, Gülay ablam sizin komşunuz da hanede gitmişsiniz.
Yalan söylüyorsunuz. Hepiniz yalan söylüyorsunuz.
Bak doğrudur.
Tamam neyse ben bir şey söyleyeceğim Hamit Bey. Siz bu bebeğin e, bu Mehmet Kırsaçlı'da olduğuna emin misiniz? O da mı yoksa hikaye?
Ben sana saygı gösteriyorum. Pervin Hanım diyorum. Sen anlamıyorsun. Benim sana bir saygım var. Neden biliyor musun? Çünkü ben sevdim. Yuvamı yıktı senin annen. Annene de Allah, Allah öbür dünyada çektirsin. Benim yuvamı yıkan senin annen.
Kim yapmışsa ister senin annen olsun, ister benim.
Benim çocuğumu bu duruma düşüren senin annen.
Kullanmayalım, basıyorlardır. Tamam al çocuğunu git demiş, öyle diyelim. E, beyefendi bakın siz istediğiniz kadar Pervin Hanım deyin, o deyin, bu deyin, seni sevmiştim deyin. Kadının çocuğu yok çocuğu. Bir kadının çocuğunu elinden alan hiç kimse artık onun gözünde değerli olmaz. Yani seni alsa da parça pinçik etse sana bir şey söyleyeyim mi? Hiç şey olmaz yani, içinin şeyi soğumaz. Onun bebeği gitmiş. Ha senin elindeydi konu, senin elinde değildi. O tartışmalı, o ayrıca tartışırız onu ama sonuçta sen bebeğin babasıydın. Aldın mı çocuğu öyle durduk? Bebeğini sana verdilerse karını da alsaydın ya. Senin karını başkasına vereceğiz ne demek? Benim karımı kim nereye verecek?
Annesi biliyor musun?
E alsaydın, eşini de alsaydın.
Resmi nikahın yok.
Eşin, ya senin
Resmi nikahı yok, Pervin yoktu. Çocuğun annesi getirdiği zaman
ya resmi nikahın, ya iyi de zaten o dönemde orada kaç tane resmi nikahlı, herkes resmi nikah, o değil ki mesele. Senin eşini, kardeşim sen elinden tutup senin çocuğunun annesi kim nereye veriyor?
ablacığım gelmedi, gelmedi. Halamdan haber yolladım.
Gelme hiç. Yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Güler, Güler ablamla haber yolladım.
Hiç kimse gelmedi.
Eşim gelsin alıp götüreyim dedim. Gelmedi kendisi.
Yahu niye gelsin?
Hatta
Sen zaten orada değil misin? Bebeğini alırken eşini de al git. Benim karımı kim benden alacak?
ya benim elimden tutan Haç Hayri amcam bunun babasının yanına götürdü. Dedi götürüyor musun, götürmüyor musun o zinciri için.
Hı.
Dedi götürüyor musun? Gö- babası götürmedi. Hatta ben bir ay boyunca ben amcamgilde kaldım. Ha. Dedim belki get- gelip beni götürürler.
Pervin Hanım, burada yalan konuşuyorsun. Ben hanede, hane, hanede senin babanla, senin Remzi abinle, Sirac
Sen çok yalan konuşuyor. Sen çok, sen çok yalan konuşuyorsun. Hayır, hayır, hayır.
Tamam neyse sen de
abinle kahvede oturduk.
Hayır, hayır.
küçükmüşsün. Tamam neyse ay gelmiş geçmiş. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen bu çocuğun Mehmet Kırsaçlı'ya verildiğine emin misin Hamit Beyciğim?
Ben dedi verir mi vermeye taraftarım ama dedi kaynanan istemiyor. Al git dedi.
Tamam boş ver artık kayınvalideni, ölmüş gitmiş Allah rahmet eylesin. Bu bebeğin diyorum, bebeğin kızının Mehmet Kırsaçlı tarafından evlat edinildiğine emin misin diyorum.
Vallahi ablam Ökeş abi öyle söyledi. Ben çarşı karakoluna gittim, bana çarşı karakoluna gittim, bilgi vermediler.
Ökkeş abi kim? Ök... Ta Ökkeş abi kim?
Ben gezmedim, emniyet kalmadı.
Çarşı karakolunun...
Maraş'a gittim, sordum, soruşturdum.
Ablacığım Ökkeş kim? Ökkeş kim yani? Emniyetçi mi? Ne? Em Ökkeş kim?
O da, o da terörle mücadeledeydi, görevliydi, polis memuru.
Ha, Ökkeş de mi polis memuruydu?
Evet, Ökeş abi komşumuzdu, o araştırdı dedi, Mehmet abi almış dedi.
Ha. Ha. Ha iyi yani Ökkeş de polis memuruydu. Dedi ki diğer bir polis olan Mehmet abi aldı dedi.
Ben Mehmet abi almış dedi, ablam gösteremem, başım belaya girer. Abi dedim uzakta da olsa bana bir gösterin çocuğumu.
Ha. Gördün mü?
Görmedim abla. Adresini de bilmiyorum, göstermediler de. Ondan sonra dediler emekli olmuş, Maraş'a gitmiş Mehmet Kırsaçlı. Maraş'a, Maraş'a da gittim, Elbistan'a. Aradım bulamadım abla.
İyi ama şöyle şu çok saçma. Zaten senin eğer Ökkeş Bey polis memuruysa bizim de Mehmet Amir aldı de, diyorsa gidersin karakolun kapısını çalarsın, Mehmet Amir belli. Çalarsın dersin ki ben de sizin evlat edindiğiniz çocuğun babasıyım, niye gitmedi?
Çocuğu getirdikleri karakola gittim abla. Müge abla, Batman çarşı karakoluna gittim.
Ama hayır artık biliyorsun ya o.
Dedim falan tarihte bir çocuk getirmişsiniz buraya.
Ama iyi.
Mehmet Kırsaçlı diye biri almış, öğrenmişim dedim.
He.
Oranın başkomiseri bana ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Evladım git dedi, başım belaya girer. Beni kapı dışarı etti.
Evladım git başın belaya girer falan demez. Zaten Mehmet Mehmet Kırsaçlı değil miydi? Mehmet Kırsaçlı'nın çalıştığı karakola gidersin. Selamun aleyküm, aleyküm selam, böyle böyle bir şey var. Ben bebeğin babasıyım. Haberiniz olsun, bu da benim telefon numaram ya da bebeğimi geri istiyorum dersin. Niye demedi?
Cep telefonu falan yoktu. Bana dedi git oğlum dedi, o çocuk rahata kavuşacak. Kimsesi yok, o çocuk çok rahat edecek dedim. Amirim dedim, görmek istiyorum. Veremem dedi kardeşim. Terörle mücadelenin bilgisini, adresini veremem dedi. Beni dışarı çıkardı, kovdu polisler.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Peki madem ki görmemişsiniz.
Sen sen bir dakika Hamit, sen gidip de bunlardan para istedin mi istemedin mi?
Rica ederim.
Delikanlı gibi söyle şimdi sen.
Ben Kur'an'a da and içerim. Delikanlıca söylüyorum. Beş kuruş ne para aldım, ne gördüm, ne de ulaşabildim.
İyi tamam yani bu şunun için önemli. Kız şimdi eğer kıza da bu söylendiyse hepinizden nefret et, eder. O yüzden söylüyorum. Tamam istemediysen iyi. Şimdi telefon hattımızda bir hanımefendi var. Bahar Akaalp diyor ki ben de bin dokuz yüz seksen altı yılında Batman tren garına bırakılmışım. Dosyamda öyle yazıyor ama ben bir günlükken bırakılmışım. Ben olabilir miyim acaba bilemiyorum diyor. Bahar'cığım günaydın.
Günaydın Müge Hanım.
Hoş geldin yayınımıza.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sen de aynı tarihte yine Batman tren garına bırakılmışsın öyle mi?
Evet, evet ve size çok ulaşmak istedim. Hatta başvuruda bulundum ben.
Heh.
Evet.
Çağırmadılar mı? Ayıp etmişler. Bak bugüneymiş kısmet.
Evet.
Ya sen tren garına bırakıldığında ama bir günlükmüşsün öyle mi?
Benim dosyamda öyle yazılı. Bir gün olarak yazılı.
Ne yazılı?
Bir gün, bir günlük yani on iki saatlikken bırakılmışım tren garına, öyle yazılı.
Peki seni evlat edinen ailen ne diyor?
Ya beni evlat edinen yaşta onlar da vefat ettiler.
Hmm. Peki onların evine gittiğinde Allah rahmet eylesin, onlar senin evlat edindiğinde fotoğraf çekmiştirler.
Evet.
Çekmişlerdir. Onlardan var mı?
Ee, ya benim ben küçükken yaşta anneyi babayı kaybettiğim için elimde küçüklüğüme dair hiç bir fotoğrafım yok. Yani tek tük böyle, o da komşulardan bulabilirim ancak. Bende yok şu an elimde.
Hadi bul yarın gel bakalım. Kısmet bugüneymiş. Hem gel Perize Hanım'la tanış. Ondan sonra bakalım hem sizin ne kadar uyuyor ee, şeyleriniz, durumlarınız bir bakalım. Çünkü sen de çok iyi bilmiyorsun.
Hanımefendi, size evlat edinen aile içerisinde emniyette görevli kimse var mıymış acaba duyduğun?
Yok, şu an ben Mardin'deyim. Ben tren garına bırakıldıktan sonra e, Diyarbakır'a gönderildim ben. Diyarbakır e, Çocuk Esirgeme Kurumu'na. Oradan beni buraya almışlar. Beni aile, alan aile Mardin.
Hayır, yani konuşma esnasında aile içerisinde emniyette görevli biri var mıymış?
Esnaf diyor, esnaf. Esnaf diyor, esnaf. Esnaf diyor benim ailem diyor.
Yok yok yok, benim ailem esnaftı. Babam esnaftı benim.
Esnaf diyorsun. Pekala.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben Hamit Bey'in anlattıklarını da Perize Hanım'ın anlattıklarını da böyle yüzde yüz hepsi doğru diye bakılması taraftarı değilim. O yüzden Bahar arayarak iyi yaptı. Bilmiyorlar. Bilmiyorlar. Bebek ne oldu bilmiyorlar yani.
Ben Müge Hanım, ben dizlerimde salıyordum, minder koyuyordum. Hani insan çocuklar e e diyor.
Yok yok onun için söylemiyorum.
Heh.
Yani bu polis meselesi falan çok doğru olmayabilir.
Ha. Heh.
Evet, sürekli yanıltarak farklı farklı isimler veriyorlar zaten bize.
<coughs> Veriyorlar değil mi?
Evet.
Çocuk artık kendine gelmişti. Ben nasıl duruyordum, o da e e e bile o da kendini şey yapıyordu. E, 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 e.
Ha sen de tam bilmiyorsun ama altı aylık olabileceğini düşünüyorsun.
Evet, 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 evet.
Ses çıkartıyor, agu yapıyordu falan diye herhalde değil mi? Bahar'cığım sen de bak bakalım ne fotoğrafların var bir topla gel. Ee, belki Perize Hanım'dır, belki başka biridir. Ya bin dokuz yüz seksen altı yılında şimdi tren garına iki tane mi bebek bırakıldı yani?
Yani.
Allah Allah. Dur bakalım başka da çıkar inşallah. E şimdi o zaman iki, hayır ikisi de kız.
Aynı tarihte, aynı yere, aynı tren garına bırakılması yani bir yaklaşım içinde olabilir de belki hanımefendinin dosyasına emniyet görevlileri veya yetkililer laf olsun diye bir günlük kendiye yazmış olabilirler yani.
Ya çünkü yeni doğan bir çocuğu
Evet.
Bir günlük altı aylık ama fark edilir de
an
Fark edilir tabii, bir günlükle altı aylık çok fark edilir ama yani bir yazım hatası nasıl olsa o önemli bir şey değil diye düşünmüşlerdir.
olabilir.
Evet, evet.
Bahar'cığım hadi sen fotoğraflarını al gel. Çünkü bin dokuz yüz seksen altı tren garı. Allah Allah inşallah. Hiç belli de olmaz.
İnşallah. İnşallah.
Bahar benzettin mi kendini Perize Hanım'a?
Ya ben pek o biraz kumral ama ben biraz esmerim. Arkadaşlara gönderdim fotoğrafları.
Heh. Gönder, gösterebilir miyiz Perize Hanım'a?
Peki hangi ayda, peki hangi ayda bırakılmış belli mi? Benim Nisan ayı.
Hmm. O dokuzuncu ay hani havalar soğuyor ya, battaniyeye sardım, yeşil bir battaniyeye.
Ha.
Hırka giydi.
Eylül ayında.
Eylül diyor.
Eylül diyor.
Ha.
Benim Nisan ayında bırakıldım.
Ama bir... E tamam Eylül ayında bırakır bırakmaz mı vermişler ki?
altı Nisan, yok yedi.
Onu bilemiyorum.
He?
Onu bilemiyorum.
Dur bakalım ha. Tamam. E Bahar verebilir miyim ekrana fotoğrafını?
Tabii olur, sorun yok.
Tamam.
Ben de kız geldim zaten.
Ay canım benim ya. Sen kaç yaşındasın? otuz altı tabii, otuz altı yaşındasın. Ay o da çok tatlı. Ay inşallah Perize Hanım'dır ya da başka biridir. İnşallah senin de aileni buluruz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
He? Telefon mu düştü? Yazık, o da annesini arıyor işte. Allah Allah. Dur bakalım. Kaç tane bebek... Şey diyecektim az önce. Ya Batman'da bin dokuz yüz seksen altı yılında tren garına kaç bebek bırakılır ki? Tam diyecektim ki <laughs> ikinci bebek de çıktı. Bizim kimi bilemiyorum ama tabii yine de
Nisan ayında bırakılan bir başka bebek. Ha, aylar doğru mu? Doğru kaydedildi mi o dönemde?
hiç doğru çıkmıyor. Rahmi Bey'in dediği gibi bazen de diyorlar ki ne önemi var ki işte
Yani
Yok canım tabii yani
tabii.
falan dendiği zamanlarda ol
nasılsa altı ayla bir gün fark
Yani
olmuş.
edilir.
öyle rastgele yazıldıysa
O şekilde kayda geçmiş olabilirler yani.
Hadi bakalım.
belli olmaz.
Evet, evet.
Tamam Bahar'cığım. Sen de çok güzel bir kızmışsın. Tamam hadi al çocukluk fotoğraflarından bulursan Perize Hanım onu daha şey yapar.
İnşallah, inşallah.
Ondan sonra al fotoğraflarını falan gel. Seni de bekliyorum. Kısmet bugüneymiş. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.